Ben Muhammed Furkan Yağmur. Burada Medicode takımının danışmanı olarak yer alıyorum. Takımımızda 6 tane arkadaşımız var. Hepsi üniversite öğrencilerinden okuyor, oluşuyor. Tıp alanında, mühendislik alanında çeşitli bölümlerden burada toplandık. Ben de bu takımın danışmanı olarak yer alıyorum. Şimdi efendim şöyle ki İhlas Vakfı yurtlarından arkadaşlarımızın geliştirdiği Kızıl AI projesiyle bugün Teknofest İstanbul kapsamında İnsanlık Yararına Teknolojiler Yarışması'nda finale kadar yükseldik. Burada finalde gene yarışmalarımıza da devam ediyoruz. Şimdi efendim Kızıl AI nedir? Kızıl AI kan naklinde, yani kan transfüzyonu esnasında da geliştirilmiş yapay zeka destekli dünyadaki ilk ve tek web ve mobil arayüze sahip bir yazılımdır diye özetleyebiliriz. Kızıl AI doktorların ve hemşirelerin, özellikle de hematoloji alanında çalışan sağlık personellerinin cebindeki bir asistan gibi çalışıyor aslında. Örneğin bir hastaya kan verilmesi gerektiğinde, kan transfüzyonu yapılması gerektiğinde sağlık çalışanı hastanın verilerini sistemine giriyor, kan tahlil sonuçlarını sisteme giriyor. Kızıl AI saniyeler içinde güncel tıbbi rehberleri tarayarak en uygun kan ürününü tespit ediyor. Yapılması gereken öneriler varsa bu önerilerde bulunuyor. Aynı zamanda tabii ki burada önemli bir husus daha var. Kan transfüzyonu esnasında bazı olumsuzluklar yaşanabiliyor. Çeşitli riskli durumlar var. Eğer ki bu riskli durumlardan birisi gerçekleşebilecekse, böyle bir ihtimal de varsa bu konuda da gene o sağlık personelini uyarıyor. O konuda dikkat etmesi gerektiğini söylüyor. Böylece hem yanlış kan seçiminin hem de geç fark edilen reaksiyonların aslında önüne geçmiş oluyoruz. Şöyle ki ben dahil 7 kişiyiz. 6 tane öğrenci arkadaşımız var Medicode takımımızda. 6 öğrenci arkadaşlarımızla beraber bunu geliştirdik. Aslında şöyle, bizim bu sürecimizin başlaması Şubat-Mart ayına kadar da dayanıyor. 2025 Şubat-Mart ayına dayanıyor diyebiliriz. Orada tabii ki Teknofest'in başvuru süreçleriyle beraber ilk fikir aşamasında idi projemiz. Daha sonrasında gelişerek bir yazılım ürününü, hatta daha da öteye giderek bir son kullanıcıya hitap eden bir ürün haline aldı diyebiliriz. Şu an son testlerimiz devam ediyor. Yani yaklaşık şu an Eylül ayındayız. Bir 6-7 aylık geliştirme süreci var diyebiliriz. Tabii ki öncesinde fikir süreci olarak da epey bir aklımızda yer eden bir projeydi. Takımımızda dediğim gibi hem mühendislik hem tıp alanında öğrenci arkadaşlarımız var. Özellikle takım kaptanımız Necati arkadaşımızın bir hocası var. Bu hocası aslında bizlere vesile oldu. Kendisinin böyle bir fikri olduğunu, bu konuda bir çalışma yapılırsa vatana millete faydalı olacağını bizlere söyledi. Necati arkadaşımız da söyledi daha doğrusu. Necati arkadaşımız da tabii ki bununla beraber Teknofest'e başvurabileceğimizi düşündü. Yani Teknofest artık ülkemize malum duymayan kalmadı. Heyecanla biz de katıldık tabii ki bu projeye. Ve süreç sonunda işte finale kadar da geldik.
Değil.
Evet, uygulamamızın bakın arayüzünü buradan görebiliyoruz. Hem web üzerinden hem mobil üzerinden çalışabiliyor. Örneğin ana sayfamızda burada bir hızlı form doldurma alanımız var. Arkadaşımız hemen bir hastalık durumlarını göstersin. Buradan çeşitli hastalıkları seçip hastalık durumuna göre hasta bilgilerini girerek, kan tahlil değerlerini girerek hasta hakkında öneriler alabiliyoruz. Eğer ki riskli bir durum varsa, ki en önemlisi aslında bu, riskli bir durum varsa o riskli durumu da öncesinde görüp Deminki girdiğimiz hasta verilerine göre bize bazı öneriler sundu. Örneğin ne demiş? Trombosit transfüzyonu önerilmez diyor. Hemen aşağıda gerekçesini de yazmış. Yani kesinlikle kaynaksız bir bilgi burada sunmuyoruz. Tıbbi eğitimlerde, tıp